Kur'an ayetlerinde koronavirüse mucizevi işaretler. 2019 yılı sonlarında Çin'in Wuhan kentindeki ilk hastalık vakaları ile ortaya çıkan Covid-19 adlı koronavirüse Kur'an-ı Kerim'in Müddessir suresinde çok açık işaretler vardır ahir zamanda gerçekleşen dünya çapındaki çok büyük bir olaya yoğun işaretlerin bulunduğu müddesi suresi 56 aittir. Müddessir kelimesinin anlamı Müddessir kelimesi örtünen, zarfa, kılıfa giren anlamlarına sahiptir. Hatta İngilizce meallerde Müddessir suresinin tam karşılığı The One Enveloped yani zarflı, örtülü, kılıflı olan şeklinde tercüme edilir. Burada son derece dikkat çekici olansa müddesir kelimesinin karşılığı olan enveloped yani zarflı, kılıflı teriminin birebir koronavirüs için de kullanılmasıdır. İngilizce tıp literatüründe koronavirüsler enveloped virüsler olarak tanımlanır. Yani İngilizce'de hem koronavirüsün tıbbi sınıflaması hem de müddessirin kelime karşılığı birebir aynıdır. Her ikisi için de enveloped yani zarflı kelimesi kullanılmaktadır. Koronavirüs, enveloped virüs. El Müddessir, The One Enveloped. Müddessir Suresi 1. Ayet Şeytandan Allah'a sınır. Ey bürünüp örtünen! Ya eyyuhel müddessir! Anlamı, ey örtünen, gizlenen, zarfa, kılıfa giren. Zarflı virüslerden olan koronavirüslerin ilginç bir özelliği, envelop denilen dış bir çepere sahip olmalarıdır. Koronavirüs içinde bulunduğu bir hücreden dışarı çıkarken o hücrenin zarını kendi üzerine adeta bir örtü gibi sararak kendini kılıfa sokup gizleyerek çıkar. Bu sayede diğer virüslere nazaran vücudun bağışıklık sistemine karşı özel bir gizlenme sağlamaktadır. Bu şekilde örtünüp gizlendiği için bağışıklık sistemi virüsü tespit edememektedir. Burada koronavirüsün hücreden dışarı çıkarken kendini yüce zarından edindiği kılıfa sokup örtmesi ve gizlemesi görülmektedir. Kısaca koronanın müddesir kelimesinin örtünen, örtüsüne bürünen, gizlenen, zarfa giren, kılıfa giren şeklindeki bütün anlamlarını üzerine taşıması çok açık bir Kur'an mucizesidir. Müddesir suresinde bugüne kadar dünya çapında görülmemiş böyle bir salgın hastalığa ve onun sebebi olan koronavirüse bu derece üstü uyumlu ifadelerle dikkat çekilmesi ahir zamandaki sayısız harikalardan biridir. Müddessir suresinde korona yönelik mucizevi işaretler yalnızca bunlar da sınırı değildir. Müddessir suresi 2. ve 3. ayetler Şeytandan Allah'a sınırım. Kalk ve bundan böyle uyar. Rabbini tekbir et, yücelt. Kum fe enzir ve rabbike fekebbir. Kalk artık uyar ve Rabbini yücelt. Korona bugün Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği gibi süper güçleri bile çaresiz bırakan, günden güne daha fazla insan nüfusunu etkisi altına alan ve bugüne kadar görünmemiş bir yayılma hızına sahip bir salgın hastalıktır. Korona hem hastalık yönüyle hem de karantina gibi önlemler nedeniyle ekonomiden siyasete her alanda oluşturduğu etkiyle tüm insanlığa bir uyarı içermektedir tıbbi, ekonomik, siyasi, sosyal ve psikolojik alanda tüm tedbirler en fazlasıyla alınmakla birlikte Allah'tan başka sığınılacak bir güç olmadığını, yegane kurtuluşun Allah'a yönelip dönmek ve O'na tevekkül etmek olduğunu gösteren açık bir uyarı niteliğindedir. Müddessir Suresi 4. ve 5. Ayetler Şeytanın Allah'a sınırı Elbiseni temizle, pislikten kaçınıp uzaklaş. Ve siyâbeke fetahhir derrütse pehçur ve elbiseni temizle ve pislikten uzaklaş. Korona ile ilgili bu kadar mucizevi işaretin yer aldığı müddessir suresinde yine koronanın insanlığı hatırlattığı çok önemli bir konu olan temizlik konusuna da dikkat çekilmesi ayrı bir harikalıktır. Görüldüğü gibi ayette iki önemli konuya dikkat çekilmektedir. 1- Kıyafet temizliği 2- Pislikten uzak durma Bugün sağlık kuruluşları Koronaya karşı en önemli tedbir olarak aynen ayette belirtildiği gibi iki temel öneride bulunmaktadırlar. Bir, vücut ve kıyafet temizliğine hijyene önem vermek. iki pis şeylerden uzak durmak. Müddessir Suresi 7. Ayet Şeytanlar Allah'a sınırım Ve Rabbin için sabret. Ve Rabbike kefas bir. Koronavirüs hem hastalık yönüyle hem de karantina, sokağa çıkma yasağı, kapatılan iş yerleri ve bunlar gibi önlemler nedeniyle tüm insanlık için sabır gerektiren olaylara neden olmuştur. Allah, insanlara kendisi için sabır göstermelerini hatırlatmaktadır. Müddesir Suresi 17. Ayet Şeytandan Allah'a sınırım. Onu alabildiğine sarp bir yokuşa süreceğim. Seur hikuhu sa'üda Bilindiği gibi alabildiğine yani aşırı sarp bir yokuşa çıkmaya çalışmak, bir süre sonra nefes darlığı, solunum güçlüğü, boğulma hissi gibi rahatsızlıklar verir. Koronavirüsün en önemli etkilerinden biri de akciğer ve solunum yolları üzerindedir. Başlıca semptomları arasında ateş, öksürük ve nefes darlığı sayılmaktadır. Daha ciddi koronavirüs vakalarında zatüre ve ağır solunum yetmezliği görülmektedir. Bu ayette koronavirüsün bu etkisine dikkat çekilmektedir. En doğrusunu Allah bilir. Müddessir Suresi 26. Ayet Şeytandan Allah'a Onu Sekar'a yaslayacağım. Seuslihi Sekar Ayette geçen Sekar kelimesinin Arapça kök anlamı beyne acı veren sıcaklıktır. Korona enfeksiyonunda yüksek ateş ilk ve en belirgin septomlar arasında olmakla birlikte bu rahatsızlığı ağır biçimde geçiren vakaların belli bir bölümünde ateş şiddetli derecede yükselmektedir. Müddessir Suresi 29. Ayet Şeytandan Allah'a sınırım. Beşere delicesine susamıştır. hatun lil beşer. Bu ayet koronavirüs nedeniyle çok fazla can kaybolmasına işaret etmektedir. Müddessir Suresi 30. Ayet Şeytandan Allah'a sınırım. Üzerinde 19 vardır. Aleyhatis ate aşer. 2019 yılı sonunda ortaya çıkan, bugün neredeyse tüm dünyayı etkisi altına alan ve yayılma hızı geometrik bir biçimde artan salgın hastalığın resmi adı COVID-19'dur. COVID-19 salgın hastalığının isminin üzerinde de aynen ayette ifade edildiği gibi 19 sayısı vardır. COVID-19 hastalığına ve bu hastalığa neden olan COVID-19 virüsüne dikkat çeken çok sayıda işaretin, aynı zamanda Kur'an'ın çok büyük bir sayısal mucizesi olan 19 mucizesinin geçtiği Müddessir Suresi'nde yer alması da ayrı bir mucizedir. Müddessir Suresi 31. Ayet Şeytan'dan Allah'a sınırım. Rabbinin ordularını kendisinden başkası bilmez. Bu ise beşer için yalnızca bir öğüttür. Ve mâ yâ lemû cunûde rabbike <Sessizlik> illâhu ve mâ hiye illâ zikra beşer. Allah ayette kendisinden başka kimsenin bilemediği ordulardan bahsetmektedir. Bugün koronaya karşı dünya çapında bir savaş ilan edilmiş durumdadır. Ancak savaşanların karşısında görünmeyen gücü, etkisi, hızı ve oluşturabileceği yıkım ancak tahmin ve varsayımlarla kestirilmeye çalışılan göze görünmez, elle tutulmaz bir ordu vardır. Bu savaşı Amerikan Başkanı Donald Trump 19 Mart Perşembe günkü basın toplantısında şöyle ifade etmektedir. Covid-19'un yayılmasına yavaşlatmadaki mücadele bizim büyük savaşımızdır. Bu bir medikal savaştır. Bu savaşı kazanmamız lazım. Bu çok önemli. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un sözleri bu durumu oldukça güzel tarif etmektedir. Sizden istediğim şeyin işi görülmemiş bir şey olduğunu farkındayım. Ama durum bunu gerektiriyor. Savaştayız başka bir orduya ya da ulusa karşı savaşa değiliz. Ama düşman tam burada. Görünmez, yakalanması zor ancak ilerleme kaydediyor. Allah 31. ayetin sonunda bunun insanlık için yalnızca bir öğüt olduğunu tekrar hatırlatmaktadır. Demek ki asıl yapılması gereken Allah'tan gelen uyarı ve öğütlere kulak vermek, düşünce ve davranışlarını ona göre düzeltmek ve yönlendirmektir. Müddesir Suresi 35. ve 36. Ayetler Şeytandan Allah'a sınırım. Gerçekten o büyüklerden biridir. Beşer için bir uyarıdır.